Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. İkinci videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden 24 Kasım Salı, Öğretmenler Günü. Başta Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimiz olmak üzere değerli öğretmenlerimizin ve öğretmen adaylarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bugün Öğretmenler Günü olduğu için sizinle kısa, güzel bir sohbet yapmak istedim. Sınav sürecinden bahsetmeyeceğiz. Samimi bir sohbet olmasını diliyorum. Sohbetime geçmeden önce rahatsız olduğum bir konudan bahsetmek istiyorum. Eminim siz de rahatsızsınızdır. Toplumumuzda yanlış bir algı var. Maalesef eğitim fakültesini bitirip atanamayan veya herhangi bir iş bulamayan kişilere öğretmen gözüyle bakılmıyor. Ben bu konuda gerçekten rahatsızım. Çünkü eğitim fakültesi diplomasını aldıktan sonra sizin mesleğiniz belli. Siz öğretmensiniz. Yalnızca işinizi icra edecek bir mecra arıyorsunuz. Atandıktan sonra da inşallah bu mecrayı bulmuş olacaksınız. Unutmayalım ki siz birer öğretmensiniz. İlk önce biz buna inanalım ki toplumu da ikna etmesi çok kolay olur. Değerli öğretmen arkadaşlarım diyorum ve sohbetimize yavaş yavaş geçelim. Arkadaşlar beni biliyorsunuz 3,5 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. 3,5 yıl çok kısa bir süre gibi gelebilir ama ben öğretmenliğin güzel yanlarını bu 3,5 yılda gördüm. Öğretmenlik başta gerçekten çok kutsal bir meslektir. Biz çünkü insanlara hitap ediyoruz, insanların kalplerine giriyoruz, onlara elimizi uzatıyoruz, onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herhangi bir cansız bir varlıkla uğraşmıyoruz. O yüzden insanlardan bize yapılan geri dönütler bizim çok hoşumuza gidiyor. Bir teşekkür etmeleri bile bizim o günümüzün mutlu geçmesini sağlıyor. Allah razı olsun demeleri zaten ayrı bir boyut. O yüzden öğretmenliği ben gerçekten çok sevdim. Zaten üniversitede okurken de ben öğretmeni yapabileceğimi düşünüyordum. Ama mezun olduktan sonra, işime başladıktan sonra gerçekten bu işin bana uygun olduğunu tamamen fark ettim ve gerçekten işimi seviyorum. Ve gelelim yeni nesil öğretmenliğe. Arkadaşlar öğretmenlik artık değişti. Eskiden öğretmenlerimizi hatırlarsınız. Öğrencileri korkuturduk, onlara bağırırdık, çağırırdık, ceza vererek öğrencileri daha iyi eğiteceğimizi falan düşünüyorduk. Ama maalesef ilerleyemedik. Bu şekilde artık gitmiyor. Çünkü nesil değişti. Öğretmenler de artık değişmesi gerekiyor. Ve görüyorum yeni atanan öğretmenler gerçekten heyecanlı ve gerçekten bilgililer. Bu konuda kendilerini geliştirmeye açık görünüyorlar. Biz kendimizi geliştirirsek, kendimizi yenilersek, yeni nesle ayak uydurabilirsek eğitim seviyemiz inşallah yükselmeye devam edecek. O yüzden hem yeni atanan öğretmenlerimiz hem de geçmişten tecrübeli öğretmenlerimiz yeniliğe açık olması gerekir. Çünkü teknoloji çağındayız. Artık eskisi gibi geleneksel eğitimle bu işler yürümeyecek. Sizlere de inşallah tavsiyem atandığınızda bu dediklerimi bir kulağınıza ve abiniz olarak koyarsınız. Yapmaya çalışırız. Ben de sizlerle birlikte kendimi geliştirmek için uğraşacağım. Yeniyim zaten bu mecrada.
Ve Öğretmenler Günü sohbeti yaptığım için öğretmenliğin güzel yanlarından bahsetmek istiyorum. Öyle kötü konuşmak istemiyorum. Misal öğretmenliğin en güzel yanlarından biri, herkesin de kıskandığını biliyorum. Öğretmenlerin tatilleri vardır arkadaşlar. Hafta sonu tatili vardır, yaz tatilleri 2 ay vardır. Akşam eve geldiğin saat bellidir, sabah çıktığın saat bellidir. Okulda bir ayrı bir aile ortamı vardır. Şöyle söyleyeyim. Siz evinizden çıkıyorsunuz, ailenizden ayrılıyorsunuz. Yaklaşık okula gidiyorsunuz. Yani 15 dakika sonra tekrar bir ailenin içine giriyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Sizden büyük olan öğretmenler size abilik, ablalık, annelik, babalık yapıyor. Sizden küçükler size kardeşlik yapıyor. Sizin yaşıtınız varsa onlarla da iyi anlaşıyorsunuz. Yani gerçekten mikro bir aile var orada. O yüzden ben öğretmenliği çok seviyorum. Okula gittiğimde çok mutlu hissediyorum kendimi. Bu Covid sürecinde de okullarımız maalesef kapalı. Gerçekten bütün öğretmenler olarak biz okulun kapanmasını istemiyoruz. Biz keşke okullar açılsa da işimizi gücümüzü yapsak. Gerçekten bunu istiyoruz. Çünkü uzaktan eğitim süreci zor oluyor. Külfetli oluyor. İnsanların kalplerine giremiyoruz. Onların hayatına işleyemiyoruz. Aslında muzdaribiz. Toplumda belki diyorlardır ya öğretmenler güzel yatıyor, hiç okula da gidikleri yok falan diyorlar. Ama şu an sorsanız eminim öğretmenlerin %80'i, %90'ı okullar açılsın diye dua ediyorlardır. Ben de o taraftan bakıyorum. Devletimizin de koyduğu bir kural var maalesef. Biz buna uymak zorundayız. Uzaktan eğitim süreci böyle devam ediyor. Ama okulumu gerçekten öğrencilerimi, öğretmen arkadaşlarımı çok özledim. Sohbetimiz uzun olmayacaktı. Ve sohbetimi şöyle bitirmek istiyorum. Öğretmenlik yapmayı düşünen arkadaşlara şunu söylüyorum. Öğretmenlik maaşı için yapılacak bir iş kesinlikle değildir. Zaten öğretmenin aldığı maaş da bellidir. O yüzden maaş için kimse öğretmenliğe gelmez. Öğretmenlik bir gönül işidir, sevme işidir. Öğretmenliği sevmiyorsanız ve gönül vermediyseniz o sizin okulda durduğunuz 4-5 saat var ya, size zulüm gibi gelir. Eve gitmek istersiniz, öğrencilerin ilgisi alakası sizi boğmaya başlar, giydiğiniz kıyafetler sizi sıkmaya başlar. Son çıkış zilinin çalmasını beklersiniz. Ya düşünsenize, böyle bir öğretmenlik sizce yapılır mı? Ne kadar faydalı olabilir? O yüzden bu işi seçmek isteyen kardeşlerime de buradan sesleniyorum. Bu işe gönlünüzü vermezseniz bu işi yapmanız biraz zor. Ömür geçmez. Emekli olana kadar size çile olur. Eğer farklı bir alternatifiniz varsa, bu dediğim kriterlere uymuyorsanız, bu işi severek yapmayacaksanız kendinize başka işler, başka meslekler edinmeye çalışın. Size tavsiyem budur. Ben işimi seviyorum. Ben işime gönülden bağlıyım. Ve bu işte ilerlemek istiyorum.
Bakalım sonumuz hayır olsun. Sohbetimi yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Çünkü sizi sıkmak istemiyorum. Ama sohbetimi bitirmeden, şehit öğretmenlerimize değinmeden sohbetimi bitiremem. Bunu bitirirsem bana yakışmaz. Biliyorsunuz ki bizim çok fazla şehit öğretmenimiz var. En son şehit öğretmenlerimiz Necmettin Yılmaz hocamız ve Aybüke Yalçın hocamız. Ve Milli Eğitim sitesine baktım arkadaşlar, 100'ün üzerinde maalesef şehit öğretmenimiz var. Bu videonun sonunda sizlere bir slide hazırladım. Şehit öğretmenlerimizi hiçbir zaman unutmamalıyız. Çünkü şehit öğretmenler bu ülkenin temelini oluştururlar. Onları unutursak, onları unutturursak biz tarihimizi unutmuş oluruz. Ve onlar bizim değerimiz. Dediğim gibi videonun sonunda güzel bir slide hazırlamaya çalıştım. Bütün şehit öğretmenleri kullanamadım ama şehit öğretmenlerimizin bazılarını, resimlerini oraya koydum. Bu vesileyle de bütün şehit öğretmenlerimizin ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Onlardan Allah razı olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öğretmenlik mesleğini elimden geldiğince kısa bir çerçevede anlatmaya çalıştım. Umarım sohbetimi beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hepinizin Öğretmenler Günü tekrardan kutlu olsun.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur dilim ah. Beni öldüren de yoktur dilim ah. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. İskeleden çıktım, Yan basa basa aman aman, İskeleden çıktım. Yan basa basa aman aman, Mağusa'ya vardım. Kan kusa kusa, Mağusa'ya vardım. Kan kusa kusa.